Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ee, şöyle bir hızlıca manşetleri aktaralım ve maçı konuşmaya başlayalım yavaş yavaş. Galatasaray'ı konuşmaya başlayalım. Hürriyet'te yirmi dört numaralı maddeyi alayım. Wilfried Zaha'ya test maçında tam on puan. Manchester United sınavı öncesi test maçı olarak değerlendirilen karşılaşmadan tam puan aldı. Sakatlık ve antrenman eksikliği nedeniyle sezonun ilk on üç maçının sekizinde hiç oynamayan, diğerlerinde toplam yüz kırk altı dakika forma giyebilen Zaha ilk kez on birde çıktığı Ankaragücü karşılaşmasında ortaya koyduğu futbol ve attığı golle hakkındaki tüm soru işaretlerini ortadan kaldırdı. Zaha Manchester United'ı çok iyi bilir Milliyet. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Ankaragücü karşısında alınan galibiyeti ateşleyen isim olan Fildişi sahilli futbolcuya ilk on birde şans verecek. Premier Ligi çok iyi bilen Zaha'nın Manchester United'ı yakından tanıması Cimbom'un yarınki maçtaki en önemli silahı olacak. Kazanmaya gidiyoruz Okan Buruk. Ankaragücü'nü geçerek bu sezonki namağlup serisini on dört maça çıkaran Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk zorlu Manchester United deplasmanı öncesi iddialı konuştu. Galatasaray her maçı kazanmak için oynar. Bizim de galibiyet dışınca, dışında bir düşüncemiz asla olamaz diye. Şimdi dün, e, cumartesi günü Galatasaray maçının biraz öncesinde Manchester Crystal Palace mücadelesi vardı.
Evet.
Onu da takip ettim. İzledim mi abi bilmiyorum.
Ben de izledim kesinlikle.
Ee, ya bir kere şuradan başlayalım. United'ın eksikleri var algısına hiç kapılmamak lazım. Hücum hattında Casemiro, Fernandes, Mason Mount, Højlund, Marcus Rashford, Pellistri, Garnacho.
Hepsi hepsi oynuyorlar ama bu çok dirençli bir rakiple karşılaştılar. Onu söyleyeyim.
Aslında iki takım da aynı tipte takımla oynadı. Kapanan ama burada Bahadır'ın performansı ki Palace kalecisi de iyiydi.
Evet.
Ha sol bek Sofyan Amrabat oynadı. Sol stoper Lindelof oynadı.
İyi, sol beke koydu Am Amrabat ama maçın birçok anında sol bek gibi görmedik onu.
Görmedik. Daha içe kat etti.
İçe kaçtı, ortaya geldi, e, stoperlerin önüne çıktı. Bir değişik oynattı onu. Gerçekçi söyleyelim, çok değişik oynattı onu.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum aslında ben. Galatasaray'ın bence puan alabileceği bir deplasman ya da galip de gelebileceği bir deplasman ama hani iki üç hafta önceki Manchester e, izlenimini almadım ben Palace maçında.
Yani sonuca endeksli bakarsanız bence aynen senin gibi düşünüyorum, kaybedersiniz. Hiç sonuca endeksli bakmamak. üç galibiyet, dört mağlubiyeti var bildiğim kadarıyla United'ın. Yani kendi liginde, kendi liginde işleri kötü gidiyor.
Hemen bir check edeyim.
Şampiyonlar Ligi onlar için önemli bir alan. O alanda varlığını göstermek isteyecektir. Onlar da Bayern Münih'i dışarı koyup kendilerine rakip olarak bence Galatasaray'ı seçmişlerdir. Bu maçın en kritik maç olduğunu düşünüyorum.
üç galibiyet, dört mağlubiyeti var Premier Lig'de.
Hep söyledim. Evet.
dokuz puan var.
Ben bu maçın en kritik maç olduğunu düşünüyorum Galatasaray açısından.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Okan Buruk'un silahı Zaha. Galatasaray'ın Manchester'daki kozu Wilfried Zaha olacak. Bu sezon ilk kez Ankaragücü maçında ilk on birde sahaya çıkan ve attığı muhteşem golü yanı sıra çalımları ve öldürücü paslarıyla beğeni toplayan Zaha geçer not aldı. Teknik direktör Okan Buruk, salı günkü Şampiyonlar Ligi'nde oynayacakları Manchester United'e karşı fil dişi sahilli futbolcuyla maça başlayacak. Sakatlığının ardından kendine gelen ve fiziksel olarak da kendini toparlayan Zaha'ya saha içinde önemli sorumluluklar verileceği bildirildi. Fil dişi sahilli oyuncunun da bu maça özel önem verdiği öğrenildi. iki bin on üçte Crystal Palace'tan on bir milyon yedi yüz elli bin karşılığında Manchester United transfer olan Zaha, Manchester'da kendini gösterme şansı bulamadı ve sürekli kiralık gitmişti. Sarı kırmızılı futbolcu son olarak Crystal Palace'a iki bin on beşte üç buçuk milyon euroya satıldı. sekiz yıl aralıksız bu formayı giyen ve Premier Ligi çok iyi bilen Zaha'nın Manchester United yakından tanıması ve bu maç için özel olarak motive olması Galatasaray'ın bu maçtaki en önemli silahı olacak. Dev mücadele öncesi Galatasaray İngiltere'den gelen Zaha'nın da ada ekibine karşı performansı dikkat çekiyor. Fil dişi sahilli oyuncu Crystal Palace forması ile Kırmızı Şeytanlara karşı toplamda on beş maça çıktı. Bu süreçte dört kez galibiyet sevinci yaşayan Zaha üç beraberlik ve sekiz mağlubiyet aldı. dört galibiyetin üçünü Old Trafford'da alan otuzluk hücum oyuncusu bu karşılaşmalarda toplam iki gol attı, bir asist yaptı. Okan Buruk da tarihe geçmek istiyor. Galatasaray Şampiyonlar Ligi A grubu ikinci hafta karşılaşmasında Salı günü Manchester United deplasmanında konuk olacak. Bu karşılaşma Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk için de ayrı bir önem taşıyor. Fenerbahçe ve Beşiktaş İngiliz ekibini Old Trafford'da mağlup ederken Galatasaray bunu şu ana dek başaramadı. Okan Buruk Galatasaray'ın başında Düşler Tiyatrosu'nda galibiyet alan ilk teknik direktör olmak istiyor. Başarılı teknik adam Manchester United'a yabancı değil. Okan Buruk Başakşehir döneminde de iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Şampiyonlar Ligi grup aşamasında Manchester United ile karşı karşıya gelmişti. Okan Buruk yönetimindeki Başakşehir Manchester United karşısında İstanbul'daki maçı iki bir kazanmış, İngiltere'de ise dört bir mağlup olmuştu. Sacha Boey'e de yeni talip çıktı. Alternatifli bir kadro oluşturan Galatasaray'da forma giyen futbolcular Avrupa kulüplerinin ilgisini çekerken o isimlerden biri de Sacha Boey oldu. Cimbom'da ortaya koyduğu performansla adından sıkça söz ettiren Fransız sağ bek, İngiliz kulüplerinin devre arası transfer dönemi öncesinde de gözdesi durumunda. Daha önce Arsenal, Newcastle United gibi İngiliz ekiplerinin talip olduğu futbolcu için bu kez adadan başka bir kulüp devreye girdi.
Son gelen bilgiye göre Wolverhampton, Sacha Boey'i kadrosuna katabilmek için atağa kalktı. İngiliz kulübünün yetkilileri Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'un takım içindeki önemli kozlarından biri olan Boey'i Ankaragücü maçında mercek altına aldı. Wolverhampton yetki verdiği bir menajer ve scout ekibinden bir kişinin Sacha Boey'i iki birlik maçta canlı izlediği ortaya çıktı. yirmi üç yaşındaki sağ bek Ankaragücü'yle oynanan ve iki bir kazandıkları maçta doksan dakika sahada kaldı. Bir şut atan, iki şut veren Sacha Boey seksen üç kez topla buluştu. Kadrosunda Nelson Semedo ve Matt Doherty gibi iki beki bulunduran Wolverhampton, Sacha Boey ile ilgili detaylı raporlarına devam edecek. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde üç Ekim Salı günü Manchester United'e deplasmanda oynayacağı maçta da Wolverhampton'ın izleme komitesinden iki kişinin tribünde olacağı öğrenildi. iki bin yirmi bir yılında Rennes'ten Galatasaray'a katılan Sacha Boey'un sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar devam ediyor. Sağ bek ve sol bekte oynayabilen Sacha Boey uzun vadede kariyerine Avrupa'da devam etmek istiyor. Güncel verilere göre on yedi milyon euro değer biçilen Sacha Boey için Galatasaray yönetimi yirmi milyon euro ve üzerinde bir rakama sıcak bakıyor. Teknik direktör Okan Buruk ile iyi bir iletişim bulunan futbolcu için cazip gelecek teklifler değerlendirilecek. Galatasaray Manchester United'a yabancı değil. Galatasaray'da Angelino, Hakim Ziyech, Tete, Davinson Sanchez, Ndombele, Torreira gibi isimler bir dönem forma giydiği İngiltere'ye geri dönüyor. Gruptaki ilk maçında Danimarka temsilcisi Kopenhag'ı konuk eden Sarı Kırmızılı ekip iki sıfır geriye düştüğü mücadeleden iki iki beraberlikte ayrılmıştı. Galatasaray sıkıntılı bir süreçten geçen rakibini mağlup ederek ilk galibiyetini almak istiyor. Galatasaray'da yedi futbolcu daha önce top koşturduğu İngiltere'ye dönecek. Bonservisi iki bin on üç on beş arasında Manchester United'da olan ancak fazla forma şansı bulamadığı için farklı takımlara kiralanan Zaha eski takımına karşı mücadele edecek. Daha önce İngiltere'de farklı takımlarda oynayan Angelino, Hakim Ziyech, Tete, Davinson Sanchez, Ndombele, Torreira da alışık olduğu ülkede sahaya çıkacak. Manchester United'ın kadrosunda milli kaleci Altay Bayındır da yer alıyor. Yaz transfer tescil döneminde Fenerbahçe'den kadroya katılan milli file bekçisi Galatasaray'a karşı kadroda yer alacak. İngiliz temsilcisinde farklı nedenlerden dolayı beş futbolcu Galatasaray'a karşı süre alamayacak. Teknik direktör Ten Hag'la yaşadığı gerilimin ardından kadro dışı bırakılan Sancho'nun yanı sıra sakatlıkları bulunan Lisandro Martinez, Luke Shaw, Tyrell Malacia ve Aaron Wan-Bissaka forma giyemeyecek. Sakatlığı geçen Sergio Reguilon'un durumu ise belirsizliğini koruyor. Kız arkadaşına uyguladığı şiddet sonrasında kadro dışı bırakılan ancak yargı sürecindeki tavrı nedeniyle affedilen Brezilyalı Antony'nin de antrenman ve maç eksiği nedeniyle Galatasaray'a karşı forma giymesi beklenmiyor.
Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.